Merhaba Beyci Hanım.
Merhaba Jale Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Çok iyi gördüm sizi Jale Hanım.
Çok teşekkür ederim. İyileştim gerçekten. Kendime çok daha iyi bakıyorum artık.
Her şeyin başı sağlık tabii.
Aynen öyle. Aslında ben sizi çok eski bir mevzu için rahatsız ettim.
Nasıl bir mevzu?
Damadınızla ilgili. Şaşırdınız, çok haklısınız. Ee, biliyorsunuz ben uzun yıllardır Sayerlerle çalışıyorum. Ama artık okul bünyesinde değilim. Şirkette çalışmaya başladım. Sayerlerin eğitim departmanının başındayım.
Hayırlı olsun.
Ee, ben biraz araştırma yaptım. Aslında yüzlerce dosya geçti elimden. Hepsini tek tek inceledim. Bir şey dikkatimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim.
Vallahi pek yardımcı olabileceğimi zannetmiyorum ama siz gene de anlatın.
Ee, Ali Bey vefatından çok kısa bir süre önce şirketten ayrılmış.
Evet, doğru.
Hemen ardından Seyer Kimya kapatılmış. Uzun sürede iş yapmamışlar. Ee, ben otuz iki X diye bir dosya buldum. Daha önce duymuş muydunuz? Ali Bey hiç böyle bir dosyadan bahsetti mi size?
Yok, hayır, hiç duymadım.
Öyle mi? Peki. Ben bir bilginiz vardır diye bir şansımı denedim.
Üzgünüm, size yardımcı olamadım. Ne olur kusura bakmayın.
Olur mu öyle şey?
Anneanne? Ne yapıyorsun?
Hiç.
Yine açmışsın eski defterleri, hayırdır?
Özlüyorum be yavrum. İşte böyle ara ara deşip duruyorum. Bakma sen bana. Birazdan iyileşirim.
O silah kimin?
E, dedenden yadigar. İşte öyle atmaya kıyamadım. Sandığın dibinde duruyor.
Hmm. İyi misin sen? Yani yüzün bir kötü görünüyor da.
İşte öyle dalıp gittim. Yoksa bir şey olduğu yok. E, sen nasılsın? Nasıl geçti günün?
İyi. Yani okuldaydım. Her şey normaldi.
Aç mısın?
Güzel bir şeyler varsa evet. Ama sebze gibi bir şey varsa tokum.
İyi bir bakalım mutfağa bakalım. Sana uygun bir şeyler var mı?
Tamam o zaman.
Sen git, geliyorum ben.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.